Bir erkekle bir kadın konusundaki tokalaşma konusunda mahrem konusu gündeme gelir. Mesela bir erkek annesinin elini öpebilir. Annesinin eline dokunabilir, annesiyle tokalaşabilir veya kız kardeşiyle tokalaşabilir, halasıyla tokalaşabilir, buna benzer. Yani nikahla alamayacağı, evleneceği bir kimseyle tokalaşabilir, dokunabilir ama e, nikahla e, nikahı düşen yabancı bir bayan ile tokalaşması caiz değil. İstediği kadar yaşlı olsun veyahut da bir bayan mesela hocası olabilir veya şeyhi olabilir. E, ne kadar şeyhi de olsa, hocası da olsa kesinlikle yani bir bayanın e, nikah bağı olmadıktan sonra hocasının da şeyhinin de elini tutması caiz değildir. Neden? Sebebi ne? Birileri çıkır bu konuda diyor ki efendim bu benim şeyhimdir diyor. Yani şeyhin olması aradaki efendim haramlığı kaldırmıyor ki. Burada ölçü şeyh olmak veyahut da mürid olmak meselesi değil. Buradaki ölçü nikahtır kardeşim, kadınla erkek arasında. E şimdi bakıyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin icraatlarında, tatbikinde e, bayanlar, o günün bayanları e, İslam'a gelecekleri zaman tutup da erkekler gibi Efendimiz Aleyhisselam onlarla efendim biat etmiş mi?
Biat alır. Evet.
Biat almış mı? Ellerine dokunmuş mu? Hayır değil. Değil. O mübarek tutmuş, kaba elini koymuş, sokmuş e, suya. E, kendisi çıkardıktan sonra benim aynı şekilde e, kabın içine elimi koyduğum gibi siz de e, elinizi kabın içine koyun diye aynı yapmış olduğu icraatı, sünneti kadınlara söylemiştir. Yani buradaki ölçü her ne kadar yani kalbi en temiz olan, mürşidi kamil olan, en değerli, en kıymetli bir şerefe sahip olan bir peygamber dahi ümmeti olan kadınlarla beraber yani bir biatleşirken tokalaşmamış, eli eline değmemiş ve günümüzde e, bakıyorsunuz yani hocam hocaymış veyahut da şeyhiymiş diye elini tutanlar, bilmem efendim sakınmayanlar, kaçınmayanlar, yaklaşanlar, bunlar eğer böyle bir tarikat varsa bu tarikat değildir. Şeriatın çiğnendiği yer tarikat olmaz. Şeriatı çiğniyorsa bir şeyh de o şeyh de değil, şeyh de değildir. Şeyh olamaz. Kur'an'ın ve sünnetin, şeriatın çiğnen, hükümlerinin çiğnendiği bir kişi şeyh olamaz. Mümkün değil.
Yani burada ölçü baştan dediğim gibi Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnetin dışına çıkıldığı zaman her şey biter. Efendim nefis, nefis ne zaman çıkar? Öldüğünce çıkar. Can ile beraber çıkar. Bir insan ölmedikten sonra, canı çıkmadıktan sonra nefis çıkmaz. O nefis efendim benim şeyhim de benim hocam da nefis yoktur diyen adam kendini kandırıyor. Kendini aldatıyor. Nefis olmaz olur mu ya? Nefis olmaz olur mu?